Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlere kayıp bir kimseden haber alabilmek için okunacak duayı paylaşmak istiyorum. Kendisinden haber alınamayan bir kimseden haberdar olabilmek için Cenab-ı Hakk'ın Habir ismi şerifi bir kağıda 6 defa yazılır. Ve biz burada 2 defa yazdık görüldüğü gibi. Ve bu esnada şöyle denilir. Allahümme ehbirni, Allahümme ehbirni, Allahümme ehbirni. Burada kendisinden haber alınmak istenen kimsenin ismi söylenir. Şöyle ki Allahümme ehbirni Ahmet, Allahümme ehbirni Ahmet gibi. Daha sonra Ya Habir ismi şerifi 822 defa okunur. Habir derken H harfiyle söylenecek. Haber veren anlamında. Ya Habir, Ya Habir, Ya Habir gibi. Önceden yazılmış olan kağıt yatmadan önce yastığın altına konur ve öylece uyunur. Muhakkak ki Allahu Teala o kimseden haberdar edecektir inşallah. Rabbim böyle acıları kimselere göstermesin. İnşallah kaybolan kardeşlerimiz, evlatlar, yakınlar bulunsun, aileler sevinsin. Başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun efendim.